Merhaba arkadaşlar, Troid bezi ile konumuza devam edelim. Troid bezi boynun alt bölgesinde, soluk borusunun ön tarafında, gırtlağın altında bulunuyor. Kelebek şeklinde iki bölümden oluşan bir yapıya sahip ve troid bezinin çalışması için hipofiz bezinin kontrol etmesi gerekmekte. Hatırlıyorsanız hipofiz bezinde bir pozitif feedback mekanizması hazırlamıştık. Hipotalamus releasing faktörle hipofizi uyarır. Hipofiz T S H ile tiroidi uyarır ve buna bağlı olarak tiroksin salgılanır. Tiroksin hormonu tirozin amino asidi yapısındadır ve ek olarak yapısına iyot katılır. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Organizmanın oksijen tüketimini ayarlar, yani metabolizmayı düzenler. Eğer kandaki miktarı fazla ise oksijen tüketim kapasitesi artar, metabolizma hızı artar. Sıcakkanlı canlılarda yılın soğuk aylarında özellikle tiroksin miktarı artar. Böylelikle metabolizma hızı artar ve vücut ısısı korunmuş olur. Bazal metabolizma ölçülürken yine kandaki tiroid hormonu seviyesine dikkat edilir. Kanda miktarı normalin üstüne çıkacak olursa dolaşım ve akciğer faaliyetleri artar, metabolizma hızı artar, vücut sıcaklığı dolayısıyla terleme artar. Ayrıca hücrelerde glikoliz ve oksijenli solunum reaksiyonları hızlanır. Normalin altına düşecek olursa burada anlattığımız özelliklerin tam tersi gerçekleşir. Az salgılandığında hücreler arası maddede sodyum ve suyun, kanda ise kolesterolün yükselmesine sebep olmaktadır. Tiroid bezinin ikinci hormonu ise kalsitonin olarak karşımıza çıkıyor. Kalsitonin kandan kemiğe kalsiyum tuzlarının geçişini sağlamakta arkadaşlar. Kalsiyumla beraber fosfor geçişinde de etkilidir. Bu nedenle kemiklerin belli bir sertliğe sahip olmasında etkin olarak karşımıza çıkmakta. Eğer azlığı söz konusu olacaksa o zaman kemiklerde zayıflama meydana gelir. Aşırı derecede fazlaysa kemiğin kurumasına ve kırılganlaşmasına sebep olur. Yandaki soruya bakacak olursak, kandaki kalsiyum miktarı düşük olan bir kimsede olayları sonucunda kandaki kalsiyumun dengelendiği gözlenmiştir. Bu olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak belirtilmiştir?
Kemikten kana kalsiyum geçmesi, paratormon salgılanması, paratiroid bezinin uyarılması ve hipotalamusun uyarılması. Arkadaşlar, kalsitoninle zıt çalışan hormonumuz paratormondur. Bu paratormon paratiroid bezi tarafından salgılanır. Paratiroid bezi hipofiz tarafından uyarılmaz. Doğrudan hipotalamusa bağlıdır. Kandaki kalsiyum seviyesinde oynama olduğunda hipotalamus uyarılır ve paratiroid bezine uyarıda bulunur. O zaman öncelikle kandaki kalsiyum seviyesi düşmesi nedeniyle hipotalamus uyarılacaktır. Ardından uyarı paratiroide gider. Paratiroidden paratormon salgılanır ve paratormonun salgılanmasıyla kemikten kana kalsiyum geçişi olur. Sıralamamız dört üç iki bir olacaktır. Biraz önceki soruda işin içine girdik. Paratiroid bezi o zaman baktığımızda tiroid bezinin üzerinde ikisi sağda ikisi solda yaklaşık nohut büyüklüğünde dört küçük endokrin bezdir. Ürettiği hormonumuz ise paratormon, P T H ya da paratirin olarak belirtilir. Kemikten kana kalsiyum geçişini düzenlemekte, ayrıca fosforun böbreklerden atılmasını sağlamaktadır. Paratormon besinlerden alınan ya da güneş ışığı yardımıyla deride sentezlenen inaktif D vitaminini karaciğerde ve daha sonra böbrekte aktif D vitamini haline çevirir. Aktif D vitamini de bağırsakları etkileyerek kalsiyumun emilimini sağlar. Kısaca bağırsak ve böbreklerden de emilim yoluyla kalsiyumun kana geçişini sağlamaktadır. O halde bir önceki hormonumuzun adı neydi? Kalsitonin. Kalsitonin kandan kemiğe kalsiyum tuzlarının geçişini sağlıyordu. Bunun ismi neydi? PARATİRİN. PARATİRİN ise kemikten kana ama aynı zamanda bunu unutmuyoruz, böbrek kanallarından ve ince bağırsaktan kana kalsiyum tuzlarının geçişini sağlamakta. Paratormon çok salgılanırsa arkadaşlar o zaman kandaki kalsiyum seviyesi aşırı derecede artacaktır. Bu durumda kemik erimesi dediğimiz olay meydana gelir, iskelet zayıflar. Kanda kalsiyum aşırı derecede artacağı için fazlası böbrek kanallarına doğru ilerler ve burada fosforla birleşerek böbrek taşlarını oluşturur. Eğer tam tersi eksikliği söz konusu olacak olursa o zaman kandaki kalsiyum seviyesi düşer.
Kandaki kalsiyum seviyesinin düşmesine bağlı olarak kaslara yeterli kalsiyum gitmez. Kaslara kalsiyum gitmediği için kasların kasılmasında problemler çıkmaya başlar ve ağrılı kasılmalar meydana gelir. Buna ise tetani adını veriyoruz. Yandaki soruya bakarsak, kalsitonin kanda kalsiyum düzeyi normalin üzerine çıktığı zaman kandan kemiğe kalsiyum tuzlarının geçmesini sağlayarak kalsiyum düzeyini normale düşürür. Paratormon kanda kalsiyum düzeyi normalin altına indiği zaman kemikten, böbrek kanallarından ve ince bağırsaktan kana kalsiyum tuzlarını geçirerek kandaki kalsiyum seviyesini yükseltir ve normal hale getirir. Arkadaşlar bana başta sadece bilgi vermiş sorumuz. Yukarıdaki grafik sağlıklı bir insanın kanındaki kalsiyum düzeyinin zamanla değişimini göstermektedir. Açıklamalarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar soruyu çözmeden önce bir şey belirtmek istiyorum. Öncelikle soruda bireyin sağlıklı mı hasta mı olduğuna karar veriyorum. Bu birey sağlıklıymış. Sağlıklıysa kandaki kalsiyum seviyesinin düşüşünün ya da ani artışının sebebi hormonal olamaz. Bu beslenmeye bağlı olarak gerçekleşir. E o halde ilk seviyede kandaki kalsiyum normalin altına düştüğüne göre bu kişi uzun süre aç kalmıştır diyebiliriz. Kandaki kalsiyumun aşağıya düşmesiyle homeostazik denge bozulacağı için bu evrede onu arttırabilmek amacıyla paratirin salgılanır. Ama etkisini göstermez çünkü hormonun etkisini göstermesi için kanda belirli bir değere gelmesi gerekiyordu. Etkisini gösterdiği evre ise bakın ikinci evredir. Burada artış göstermiş. Devam edersem üçüncü evrede muhtemelen sağlıklı bireyimiz kalsiyum içerikli, kalsiyum ağırlıklı beslenmiştir. Bu da onun kanındaki kalsiyum seviyesini arttırmıştır. Kandaki kalsiyum seviyesi artınca yine hipotalamus uyarılır ve buna bağlı olarak kalsiyum seviyesini normale çevirmek gerekir. Burada ise kalsitonin salgılanır. Ancak kalsitonin etkisini ortaya koyamaz çünkü kanda belirli bir seviyeye gelmesi gerekir. Etkisini gösterdiği evre ve kandaki kalsiyumu normal seviyeye getirdiği evre ise dördüncü evre olarak karşımıza çıkar. Aslında cevabı vermiş olduk ama tek tek şıklara bakalım. sıfır T bir aralığında kanda paratormon miktarı artar. Doğru. T iki T üç aralığında kalsitonin miktarı artar. Doğru. T üç T dört aralığındaki değişimi paratormon sağlar. T üç T dörtteki değişimi kalsitonin sağlıyordu. O nedenle hatalı. T bir T iki aralığında böbrek kanallarından emilen kalsiyum miktarı artar. Evet, kandaki kalsiyum miktarını arttırıcı özellik göstermiş. Bunu da doğru olarak kabul ederim. Cevabım bir, iki ve dört olur.
Troid ve paratiroid bezinden kaynaklanan hastalıklara baktığımızda bunlardan birincisi guatr. Guatr'ı açıklamadan önce bir kere daha pozitif feedback'i yazacağım. Dedik ki hipotalamus, releasing faktör, hipofiz, T S H, tiroid ve tiroksin hormonunun salgılanması. Arkadaşlar yapısında iyot vardı. Eğer ortamda iyot yetersizliği varsa hipotalamus releasing faktörü dolayısıyla hipofiz T S H'ı sürekli salgılayarak tiroidi uyarır. Ama tiroksin seviyesi sürekli düşük olduğu için tiroid bezi çalışır çalışır ve bir süre sonra şişme meydana gelir. Biz buna guatr ya da basit guatr adını veriyoruz. Tiroksin yetersizliğinden kaynaklanmakta. Kretenizm ya da ahmaklık dediğimiz rahatsızlık özellikle çocukluk döneminde kişide tiroksin hormonunun yetersizliğinden kaynaklanmakta. Çünkü metabolizma hızını ayarlıyordu. Tiroksin yetersizliğinde kişinin metabolizma hızı düşer. O zaman büyüme ve gelişme hızı düşer. Buna bağlı olarak cücelik, zeka geriliği ve eşeysel bezlerin gelişmemesi ortaya çıkacaktır. Üçüncü hastalığımız miksodem. Ergin insanlarda tiroid bezinin az salgı yapması halinde ortaya çıkar. Tiroid bezinden tiroksin hormonunun azalması metabolizma hızını düşürür. Artık zekayı etki edemeyeceği ya da cücelik yapamayacağı için kişinin genel metabolizma hızını etkiler. Bedenen ve ruhen uyuşukluk meydana gelir. Kişi az bile yese kilo veremez ya da kilo alır, deri kurur, kıllar dökülür ve metabolizma hızı düşük olduğu için vücut ısısını koruyamaz. Vücut ısısı normalin bir iki derece altına düşebilir. Biraz önce tetaniden aslında bahsetmiştik. Parathormonun az salgılanması sonucunda gözlenir ve kaslara yeterli kalsiyum ulaşamadığı için ağrılı kasılmalar, kaslarda titremeler olur. Bu rahatsızlığa tetani adını verdik. El ve ayak parmaklarının içe doğru bükülmeleri gözlenir. Son olarak eksoftalmik guatr ya da Graves hastalığı dediğimiz rahatsızlıktan bahsedecek olursak, arkadaşlar ergin bireyde tiroid bezinin normalden fazla çalışmasıyla tiroksin miktarı artar. Buna bağlı olarak kişinin metabolizma hızı artar. Metabolizma hızı artınca vücut ısısı artar, kan basıncı artar, kalp çalışma hızı artar, kilo kaybı olur. Eğer biraz ileri düzeye ulaşacak olursa gözler kürelerinden hafifçe dışarı doğru fırlar. Bu nedenle bu rahatsızlığa halk arasında fırtlak gözlülük ya da pörtlek gözlülük adı verilir.
Pankreas bezi vücudumuzda önemli bir karma bezdir. Ürettiği sindirim enzimlerini Wirsung kanalı ve Vater kabarcığı aracılığıyla on iki parmak bağırsağına bıraktığı için egzokrin ama aynı zamanda Langerhans adacıklarının alfa ve beta hücrelerinden hormon üretip kana verdiği için de endokrin özellik gösterir. Arkadaşlar, egzokrin bez olarak sindirime yardımcı olur. Amilaz, lipaz, tripsinojen, nükleaz ve kimotripsinojen enzimlerini salgılar. Endokrin bez olarak ise Langerhans adacıklarının beta hücrelerinden insülin, alfa hücrelerinden ise glikagon salgısı gözlenir. Böylelikle kan şekerini ayarlar. Kural olarak insülin ve glikagon birbiriyle zıt, yani antagonist çalışan hormonlardır ve pankreas, dikkat edin, hipofiz tarafından kontrol edilmez. Kan şekeri nedeniyle doğrudan hipotalamusa bağlıdır. Ve bu özelliğiyle de paratiroid bezine benzer. Çünkü paratiroid bezi de hipofiz tarafından kontrol edilmiyordu. İnsülin, Langerhans adacıklarının beta hücrelerinden üretilir. Kan şekerinin dokulara girişini sağlar. Kas ve karaciğerde glikojen sentezini arttırır. Şeker hastası olan kişilerde e, kanda şeker artar. Hücrelere yeterince şeker girmediği için başta kişiler enerji kaynağı olarak yağları kullanır ve hızlıca kilo verir. Kandan hücrelere şeker geçmediği için sürekli olarak açlık hisseder. Yağlar bitince iş proteinlere geçer. Proteinler parçalanmaya başladığında ise biliyorsunuz sırasıyla eşeysel proteinler, kas proteinleri ve sinir sistemi proteinleri şeklinde sıralamamız gerçekleştiğinden kısırlık, kas kaybı, ardından ise körlük ve benzeri rahatsızlıklar, daha ileri boyutta ise ölüm gözlenir. Glikagona baktığımızda ise alfa hücrelerinde üretilir. Karaciğerde depo edilen glikojeni parçalar, glikozun kana geçişini sağlayarak kan şekerini artırıcı özellik göstermektedir. Ve insülinle bağlantılı olarak iki tip şeker hastalığı karşımıza çıkar. Bunlardan birincisi tip bir diyabet dediğimiz şeker hastalığıdır ve doğumsaldır. Kişilerde insülin üreten genlerde bir bozukluk meydana gelebilir. Buna bağlı olarak pankreasta insülin sentezi yapan hücreler çalışmaz. Bu otoimmün bir bozukluktur ve daha çok çocukluk döneminde ortaya çıkar. Bu hastalık genellikle günde birkaç kez insülin enjekte edilerek tedavi edilebilir. Tip iki diyabete baktığımızda ise sonradan kazanılmıştır. Sonradan insülin sentezi yapılamaz hale gelir ya da insülini algılayacak olan hücrelere ait reseptörlerde problemler oluşur.
Çoğunlukla ilerleyen yaşlarda kalıtsal faktörler, dengesiz beslenme, obezite, hareketsiz yaşam gibi etmenler tip iki diyabete neden olmakta ve e, bunun tedavisinde ise eğer erken tedbir alınacak olursa kilo verme, dengeli beslenme, spor yapmayla gayet rahat bir şekilde ortadan kalkabiliyor. Şeker hastalığının özellikle tip birin genetik bir yatkınlık olarak ortaya çıktığı gözlenmektedir. Sorumuza bakarsak şeker hastası bir insana T bir anında insülin enjekte edilirse hücrelerdeki glikoz miktarının zamana göre değişimi aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Arkadaşlar bireyimiz hasta. Hasta olduğuna göre kan şekeri normalin üzerinde olması gerekiyor. Dikkat ederseniz çizdiklerim normalin üzerinde olan kan şekerleri. O zaman B ve E şıkkını elerim. Bana söylenen, bana söylenen veride T bir anında insülin enjekte edildiği söyleniyor. Şuraya bakarsam T bir anına kadar kan şekeri düşmüş ama bizim yapmamız gereken T birden itibaren kan şekerini düşürmek olacak. O zaman bunu da elerim. Çünkü T birde insülin verilmiş. Öyleyse C ve D şıklarını kıyaslamam lazım. Dikkat edin, D'de normalin de altına düşmüş ve yükselmiş. İnsülin böyle bir olayı gerçekleştirmez. İnsülin kan şekerini düşürerek normal seviyeye getirir. Cevabım C şıkkı olacaktır. Timüs ve epifiz bezlerine baktığımızda arkadaşlar timüs çok sayıda lenfosit içerir. Bağışıklık sistemi hücrelerine ait olan T lenfosit hücrelerinin işlevsel özellik kazandığı yer olarak karşımıza çıkar. Ve timüs bezi T lenfositlerin timüste veya farklı lenf sistemi organlarında gelişmesiyle ve korunmasıyla ilgili olarak önemli rolü olan timosin hormonunu üretmektedir. Çocuk yaşta etkisi daha fazla gözlenir. on beş on sekiz yaşlarına doğru etkisi gittikçe azalır. Dikkat edin, bağışıklıkla ilgili dedim. Büyüme ve antikor yapımı ile ilgili olarak etkisini gösterir. Kaygı, stres timüs salgısını azaltmaktadır. Okuduğum bilimsel bir yazıda göğüs kemiğine yani iman tahtası dediğimiz noktaya hafif vuruşlar yapılması ya da dilinizle, baş parmağınızla damağınızın yukarıya doğru kaldırılması olayının timüsü aktive ettiği ve böylelikle bağışıklığın güçlenmesini sağladığı yazıyordu. Arkadaşlar düşünecek olursanız küçük çocuklar korktuğunda büyüklerimiz hemen damağını kaldırır. Üzüntü ve streste bağışıklık düşüyor, bağışıklık zayıflıyor. Ağıt yakan kişilerin özellikle göğüs kafesinde iman tahtasına vurması timüsü aktive ettiğine göre bunlar temelde içgüdüsel olarak geliştirdiğimiz olaylar gibi karşımıza çıkmış. Epifiz bezi ise talamusun üzerinde bulunuyor. Melatonin Adını verdiğimiz hormonu üretiyordu. Hatırlarsanız uç beynin ara beyin bölümünde yer almaktaydı. Büyüme ve eşeysel olgunlaşmada etkili, eşeysel organların dokuz yaşından önce gelişmesini engelliyor, yani erken ergenliğe girişi önlüyor ve biyoritmi ayarlıyor.